Sohbetin tadı yok, sözün tadı yok. Asıl kaybolmuş nesil perişan, oğlanın tadı yok, kızın tadı yok. Oğlan kız dedim de, aileler darda, gençlerin sohbeti pavyonda barda.
Sağ ol kardeşim. Allah.
Esrar eroini her haltı orada, ayağın tadı yok, başın tadı yok.
Yeni lokum bunu da şeye koy. Onu götür.
Yanlışların bir sebebi olmalı. Gerçek ilim öz kültürün almalı. Bol şerbet verirsen bozarsın balı, arının tadı yok, balın tadı yok. Uşak Muhittin besteliyor, yazıyor.
Galiba Mehmet'in telefonu var mı sende?
Felaketler başımızda geziyor.
Ben sana bildireyim.
Çare yoktur, yaralarım azıyor. Kulağın tadı yok, gözün tadı yok.